BioNTech'te dahil olmak üzere Covid-19'a karşı kullanılan birçok aşının bilimsel faz aşamalarının tamamlanmadığını, Türkiye'de dahil dünyanın birçok yerinde acil kullanım onaylarıyla insanlara sunulduğunu hepimiz biliyoruz. Acil kullanım onayıyla piyasaya sürülmesi demek, bilimsel aşamaları tamamlanmamış, henüz etkililiği, verimliliği ve yan etkilerinin kayıt altına alınmamış olması demektir. Dolayısıyla biz BioNTech aşısı da dahil olmak üzere yeni teknoloji olan mRNA aşılarının hastalığı iyileştirmedeki etkisini de bilmiyoruz. Yan etkilerini de bilmiyoruz. Bu sebepten ötürü açıkçası BioNTech'e yönelik çok ciddi şüpheler en başından beri vardı. Aşılamadan sonra insanların yaşadığı sıkıntılar da bu şüpheleri haklı çıkardı. Müvekkilimiz iki doz BioNTech aşısı olduktan sonra çok çeşitli ve ağır hastalıklar geçirdi. Yaklaşık 2-3 yıl boyunca hayat mücadelesi verdi. Miyokardit ve perikardit olmak üzere çok ciddi kalp damar rahatsızlıkları ve bu esnada da ölümcül birkaç defa beyin kanaması geçirdi. Zaten Covid-19 aşılarının, özellikle BioNTech aşısının prospektüsü incelendiğinde nadir de olsa görülen yan etkileri olarak miyokardit, perikardit, işte kalp hastalıkları ve beyin kanaması gibi yan etkilerinin olduğunu görüyoruz. Müvekkilimiz orta yaşlarda son derece sağlıklı bir aile babası ve bir kamu çalışanı. İki doz BioNTech aşısı olduktan hemen sonra bu kadar ciddi bir problem yaşaması ve bunun 2-3 yıl boyunca devam etmesi, müvekkilin adeta ölümden dönmesi bizi bu yaşamış olduğu sıkıntılarla aşı arasında bağlantı kurmaya sevk etti. Biz de bu hususun araştırılması, incelenmesi ve eğer herhangi bir yan etki ile bunlar yaşandıysa müvekkilimizin maddi ve manevi zararlarının tazmin edilmesi amacıyla Sağlık Bakanlığı'na karşı bir hukuki süreç başlattık. Hem Sağlık Bakanlığı'na hem de BioNTech firmasına karşı. Açıkçası idari süreçte Sağlık Bakanlığı herhangi bir cevap vermedi. Biz de yasal süreleri bekleyip hali hazırda dosyamızı idare mahkemesine sunduk. Mahkemenin de duruşmalı bir şekilde yapılmasını istiyoruz. Bu duruşmaların da elbette bir şekilde kayda geçirilmesini ve orada Sağlık Bakanlığı yetkililerinin ve eğer katılırlarsa BioNTech yetkililerinin yapacağı savunmaları dinlemek istiyoruz. Bizim de ileri süreceğimiz tezlerimiz var. Bu hususta eğer müvekkilin yaşadığı mağduriyetin aşıyla bağlantısı ispat edilirse, ki biz öyle düşünüyoruz, müvekkilimizin zararının tazmin edilmesini talep ediyoruz elbette. Öncelikle bu davanın sonucundan ziyade biz burada müvekkilin yaşamış olduğu mağduriyetten emin olduğumuz için, kendisi de bu hususta kendine güvendiği için bu yola birlikte koyulduk.
Çok ciddi emareler var. Yaşamış olduğu zararın aşıdan sonra ve aşıyla bağlantılı olduğunu. Zaten şu anda Türkiye genelinde de hem özel hem kamu sağlık kurumlarında birçok vakanın olağan dışı bir şekilde arttığına yönelik şikayetler var. Maalesef resmi bir ağızdan dile getirilmediğinden dolayı henüz Türkiye bu gerçeğin farkında değil. Ben de süreci en başından beri takip eden bir hukukçu olarak kesinlikle bilimsel aşamaları tamamlanmamış bir aşının idari yaptırımlarla neredeyse insanları mecbur bırakarak yapılmasına her zaman karşı çıktım. Aşıların yeni teknoloji olması da bizi şüphelendiren, bizi kuşkuya sevk eden önemli, önemli etkenlerden biridir elbette. Bu hususta biz tabii ki de davayı kazanacağımızı düşünüyoruz. Bu sebepten bu yola koyulduk. Yani en nihayetinde mahkemelerden adil bir karar beklediğimizi de eklemek istiyorum. Öncelikle bu vatandaşlarımıza çağrımız şudur. Yaşamış olduğunuz sıkıntılarla alakalı öncelikle bir uzman hekimle görüşmeniz, yaşamış olduğunuz sıkıntıları kendisine anlatmanız ve bu hususun aşıyla bağlantılı olup olmadığını araştırmaları gerekiyor. Eğer bu hususta ciddi şüpheleri varsa mutlaka hukuki yollara başvurarak haklarını aramaları gerekiyor. Bu aynı zamanda bir sorumluluktur, toplumsal bir sorumluluktur. Çünkü Türkiye'de vatandaşların, yani milyonlarca vatandaşlarımız bu aşıları oldular ve çok ciddi yan etki yaşayanlar var. Bu yan etkinin bir şekilde aşıyla bağlantısının olup olmadığını anlamamız için de dava yoluna gidilmesi ve bu hususların Adli Tıp Kurumu veya bağımsız kuruluşlar aracılığıyla da ortaya çıkarılması gerekiyor. Ben vatandaşlara haklarını aramaları gerektiğini buradan sizler aracılığıyla hatırlatmak istiyorum.
İki doz BioNTech aşısı olduktan sonra kalbimde büyüme, beş yerden defalarca beyin kanaması, yani sağlık sorunum bayağı bir arttı. Ondan önce hiçbir şey rahatsızlığım yoktu. Bu aşıdan sonra bayağı bir yani hastanelerde tedavi gördüm. Yoğun bakımda kaldım. Birkaç hastane yani şehir dışında gittik, tedavimi oldum. Yani şu anda bile halen etkisi üstümde.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.